Herkese merhaba arkadaşlar. Transfer haberleri ve günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce ufak bir ricam var. Birkaç saniyenizi ayırıp abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Fenerbahçe Trabzonspor'la aradaki puan farkını kapatabilir mi? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Katalan devi Barcelona'nın Manchester City'nin yıldız oyuncusu Ferran Torres için 4 isimden vazgeçmeye hazır olduğu belirtildi. Marka'da yer alan habere göre İspanyol devinin başkanı Laporta'nın Torres'i çok beğendiği ve bu transferde ısrarcı olduğu kaydedildi. Gazetede yer alan haberde Barcelona'nın takımdaki 4 futbolcusu Samuel Umtiti, Coutinho, Clement Lenglet ve Ousmane Dembele'yi bu transfer için gözden çıkardığı ifade ediliyor. Öte yandan geçtiğimiz günlerde Sport 1'de yer alan haberlerde ise Barcelona'nın Torres'le uzun süreli bir anlaşmaya vardığı öne sürülmüştü. Haberin devamında ayrıca Manchester City'nin 21 yaşındaki futbolcunun satışından 70 milyon euro bonservis geliri beklediği de yer alıyor. Serie A'da bu sezon istediği sonuçları almakta zorlanan Juventus, ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmenin planlarını yapıyor. Tutto Sport'ta yer alan habere göre Juventus, ara transfer döneminde Manchester United'ın Uruguaylı golcüsü Edinson Cavani ile kadrosunu güçlendirmek istiyor. Ancak Juventus'un işi hiç de kolay değil. Futbolcuyla Barcelona'da yakından ilgileniyor. Sözleşmesi sezon sonu bitecek olan 34 yaşındaki Uruguaylı futbolcunun Manchester United'daki geleceğini ise Kırmızı Şeytanların yeni teknik direktörü Rangnick'in kararı belirleyecek. 2021-22 sezonuna kötü başlayan Leipzig'te fatura 48 yaşındaki teknik adama kesildi. Leipzig Union Berlin mağlubiyetinin ardından Amerikalı teknik direktör Jesse Marsch'ı görevden aldı. Nagelsmann'ın Bayern Münih'i devralmasının ardından göreve getirilen Marsch, Leipzig'in Avusturya'daki kardeş kulübü Salzburg'u çalıştırıyordu. 48 yaşındaki teknik adam sezona feci bir başlangıç yapmalarından 3 ay sonra görevinden alındı. The Sun'ın haberine göre Leipzig'in eski patronu Manchester United'a yapacağı ilk transferi çoktan belirledi. Çok yönlü oyuncular felsefesine uyan Rangnick, Leipzig orta saha oyuncusu Amadou Haidara'yı transfer etmek istiyor. Oyuncunun 32 milyon sterlinlik serbest kalma maddesi bulunuyor. Lille'in yıldızı Burak Yılmaz sezon sonunda Süper Lig'in yolunu tutabilir. Futbol Plus kanalının iddiasına göre Burak Yılmaz'ın Adana Demirspor'a karşı büyük bir sempatisi var ve Akdeniz ekibinde emekli olmak istiyor. Adana Demirspor'la Burak Yılmaz arasında henüz bir transfer görüşmesi yok. Ancak Lille'in yıldızıyla Adana Demirspor Başkanı Burak Sancak yakın bir ilişkiye sahip ve sürekli görüşüyorlar. Burak Yılmaz sezon sonunda takımdan ayrılıp yeniden Süper Lig'e gelebilir. Barcelona Chelsea'nin yıldız forveti Timo Werner'i Ocak ayı transfer döneminde kadrosuna katabilir. Eğer Barcelona Raheem Sterling'i transfer edemezse ikinci seçenek olarak Werner'e imza attırmaya çalışacak. Ayrıca Barcelona maaş bütçesinden dolayı Timo Werner'le düşük maliyetli bir anlaşma yapmak istiyor. Katalan devi Werner'i satın alma opsiyonuyla kiralayabilir. Ancak Chelsea'nin yıldız futbolcusunu geçici bir anlaşmayla ayrılmasına izin verme olasılığı oldukça düşük. Barcelona Teknik Direktörü Xavi de Chelsea'de ilk 11'de fazla forma şansı bulamayan Werner'in büyük bir hayranı.
Muhammed Salah'la Liverpool arasındaki sözleşme krizi uzun süredir devam ediyor. Kontratı 2023'te sona erecek olan Salah, Liverpool yönetiminden ciddi bir maaş artışı talep ediyor. Liverpool'la Salah'ın temsilcileri arasındaki görüşmelerin çözümsüzlüğe doğru ilerlemesi basında Barcelona söylentilerinin çıkmasına neden oldu. İngiliz ekibinin formasıyla 223 maçta 144 gol atan Salah, Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi kupalarını kaldırdı. 29 yaşındaki oyuncu her fırsatta Liverpool'da kalmak istediğini dile getirse de bunun gerçekleşmesi için şartların sağlanması gerektiğini vurguluyor. Bu sezon 20 maçta 19 gol, 8 asistle oynayan Salah, Liverpool'un Premier Lig'de yeniden zirve yarışına dahil olmasını sağladı. Mısırlı oyuncu ligde 15 maçta 13 gol atarken Şampiyonlar Ligi'nde ise 5 maçta 6 gol attı. Galatasaray mutlaka alternatif bir golcü almak isterken Burak Elmas'ın bahsettiği isimlerden birisinin de Fransa Ligi takımlarından Nantes'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Randal Kolo Muani olduğu ortaya çıktı. Muani için şu anda resmi bir teklif yok. Ama menajeriyle görüşmeler başladı. Genç futbolcuya Galatasaray'a gelirse kendisine nasıl bir geleceğinin beklediğinden bahsediliyor. Muani gibi 22 yaşındaki bir oyuncunun Fransa Ligi'nde gol atarken ve piyasası varken Türkiye'ye gelmesi zor gözüküyor. Ama Galatasaray'da geri adım atmıyor. Projenin doğru anlatılması, hayallerin doğru satılmasıyla Fransız golcünün ikna edilebileceğine inanılıyor. Muani'nin ikna sürecinde Avrupa Ligi'nde alınan başarılı sonuçlar da ciddi bir yardım teşkil ediyor. Genç oyuncunun olumlu davranması yöneticileri de umutlandırdı. Nantes altyapısında yetişen Muani, geçen sezon Bologna'da kiralık olarak forma giydikten sonra takımına geri dönmüştü. Bu sezon 15 karşılaşmada forma şansı bulan futbolcu 4 gol atarken 3 de asist yaptı. Transfer market değeri ise 10 milyon euro. Fenerbahçe'de Vitor Pereira'nın raporu sonrasında yönetimin transfer çalışmalarına başladığı belirtiliyor. Tüm bu gelişmelerin sonrasında Ajans Spor'un haberine göre Fenerbahçe'nin transfer gündemine iki sürpriz isim geldi. Fenerbahçe'de transfer gündemine gelen ilk isim Güney Kore Ligi'nde Jeonbuk forması giyen Min Kyu-song oldu. 22 yaşındaki oyuncunun transferi için vatandaşı Kim Min-jae'den destek istenebileceği öğrenildi. Sol kanatta forma giyen tecrübeli futbolcunun Güney Kore ekibiyle olan sözleşmesi 2025'te sona erecek. 4 yıllık kontratı bulunan oyuncunun güncel piyasa değeri ise 1,5 milyon euro civarında. Fenerbahçe'nin tecrübeli ismi Kim Min-jae'nin de formasını giydiği Güney Kore milli takımından 6 kez davet alan genç futbolcu bu maçlarda gol sevinci yaşayamadı. Min Kyu-song, Güney Kore'deki 2021 sezonunda 28 mücadelede 8 gol ve 1 asist üretti. Fenerbahçe'de sağ kanat pozisyonu için sürpriz bir isim gündeme geldi. Real Sociedad'ın başarılı oyuncusu Adnan Januzaj da Fenerbahçe'nin transfer listesine dahil oldu. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan futbolcu bu sezon Real Sociedad formasıyla 19 resmi maçta forma şansı buldu. Adnan Januzaj bu karşılaşmalarda 2 gol ve 2 asist üretti.
Belçika milli takımıyla da 13 resmi karşılaşmada süre aldı. 26 yaşındaki oyuncu bu süreçte rakip fileleri bir kez havalandırma başarısı gösterdi. Adnan Januzaj'ın güncel piyasa değeri ise 12 milyon euro olarak gösteriliyor. Galatasaray'da istenilen performansı ortaya koyamayan Aytaç Kara gözden çıkarıldı. Aytaç Kara için iki İzmir ekibi olan Göztepe ve Altay transferde karşı karşıya geldi. Galatasaray'la görüşmek için harekete geçen iki ekip de orta sahalarını Aytaç Kara'yla güçlendirmek istiyor. Aytaç Kara'yı daha önce de isteyen Mustafa Denizli ve yönetim bu transfer için harekete geçecek. Diğer yandan bu sezon kötü bir performans ortaya koyan ve orta sahada sıkıntılar yaşayan Göztepe'de Aytaç Kara için hamle yapmak adına Galatasaray'la temas kuracak. Fenerbahçe'nin bu sezon parlayan yıldızı Ferdi Kadıoğlu daha önce Mart ayını beklediğini söylese de kendisi açısından son derece kritik olan milli takım kararını verdi. 22 yaşındaki oyuncu Kanada ve Hollanda milli takımlarında da görev yapma hakkına sahip olmasına rağmen Türkiye'yi tercih etti. Genç yıldız henüz bu kararı resmi olarak açıklamadı. Ancak yakın çevresiyle paylaştı. Resmi açıklamayı da yılbaşına kadar yapacağı belirtiliyor. Ferdi Kadıoğlu bu kararıyla Fenerbahçe'de Türk statüsünde oynamaya devam edecek. Sarı lacivertli yönetimin Ferdi'ye yakın zamanda 5 yıllık yeni bir sözleşme önereceği bildirildi. Genç Yıldız'ın takımda kalmak adına bu görüşmelere başlamak için sabırsızlandığı ifade ediliyor. 1999 doğumlu Ferdi, Hollanda altyapısından yetişti. Fenerbahçe henüz 18 yaşındayken oyuncuya 1.4 milyon euro ödeyerek kadrosuna katmıştı. Milan'ın golcüsü Zlatan İbrahimovic geçen sezon sonunda eski kulübü Paris Saint-Germain'e sportif direktör olarak dönmeyi düşündüğünü açıkladı. Futbol kariyerine 1999 yılında Malmö'de başlayan İbrahimovic, Ajax, Juventus, Inter, Barcelona, Milan ve Manchester United gibi kulüplerin formalarını terletti. Kariyerinin son dönemlerini yaşayan deneyimli oyuncu, 2012-16 yılları arasında forma giydiği Paris Saint-Germain'e dönmek istiyor. Ancak futbolcu olarak değil. Zlatan İbrahimovic 2018 yılında Manchester United'dan ayrılıp Los Angeles Galaxy'nin yolunu tuttuğunda herkes kariyerinin son demlerini yaşadığını düşünüyordu. Ancak İsveçli yıldız herkesi şaşırttı ve Ocak 2020'de Milan'a geri dönerek Mayıs ayında da İtalyan deviyle sözleşme yeniledi. Deneyimli oyuncunun Milan'la sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Bu sezonsa İtalyan ekibiyle çıktığı 12 karşılaşmada 6 gol 1 asist kaydetti. Premier Lig takımlarından Liverpool'un yeni kaleci antrenörü, Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kazanan kadrosunun en önemli isimlerinden biri olan ve sonrasında Fernando Muslera'nın sarı kırmızılı takımdaki kaleci antrenörlüğünü de yapan Taffarel oldu. Taffarel böylece Brezilya milli takımında da çalıştırdığı vatandaş Alisson'la yeniden buluşmuş oldu. 1994 Dünya Kupası'nı kazanan Brezilya milli takımının da kalesini koruyan 55 yaşındaki futbol adamı çalışma izninin tamamlanmasının ardından resmen Liverpool teknik heyetinin bir parçası olacak. Taffarel Liverpool'daki görevinin yanı sıra Brezilya milli takımındaki görevine de devam edecek.